Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Hafta ortasında borsanın durumuna bakacağız. Çünkü borsada bir hareket var. Hacimler düşük ama yukarı gidiyor endeks. Burada ne yapmak lazım? Dikkatli mi olmak lazım? Onu mu konuşacağız? Bir de sonrasında bankacılık sektörüne bakacağız. Evet, önce tabii yapmamız gerekeni yapalım. Lütfen videoyu beğenin. Kanala abone olursanız sevinirim. Ve de bildirimleri açarsanız yeni video geldiğinde haberiniz olur. Şimdi endeks an itibariyle 7800 puanla bir sınav veriyor. 7800 puanın hafif üzerini gördü. Ancak oradan bir ufak bir düşüş aldı, yani tepki aldı. Şimdi 7800'ün biraz altındayız. Kapanışa yaklaşık <clears throat> 40 dakika var. 50 dakika var. Bakacağız nasıl kapandığına. 7800'ün üstünde kapanırsa çok daha olumlu olacak tabii ki. Şimdi bir de dolar bazında şunu konuşalım. Evet, 7800 niye 7800 diyorum? Bakın şu bir, onu da söyleyeyim de, şu düşen tepeleri yaptık. Bakın önceki düşen tepenin zirvesi 7800. Yani artık yükselen bir tepe yaptık. İkinci tepeye doğru gidecek miyiz? Onu belirleme aşamasındayız. Düşüş trendlerinde biliyorsunuz düşen dipler ve düşen tepeler görüyoruz. Bakın bu iş değişmeye başladığını nasıl anlıyoruz? Artık yükselen bir dip, yükselen bir tepe görmeye başladık mı? Şu an bunu anlamaya çalışıyoruz. Evet, yükselen bir dip gördük. Yükselen bir tepe de gördük ama bir ikincisini daha görebilecek miyiz? Bunun sorgulamasını yapıyoruz açıkçası. 7800'ün geçilmesi, hatta bugünü o seviyenin üstünde kapatması bu açıdan çok önemli. Ama buradan hemen şu an alınır mı? Hayır. Şu an temkinli olmak lazım. Şu an dikkatli olmak lazım. Çünkü buralardan aşağı dönebilir. Biz ne zaman biraz daha rahat bir şekilde artık alabiliriz diye konuşacağız. İşte o zaman şu 7800'ün üstünde kapanış olduğu zaman ki buna yakınız bugün ama şu an itibariyle o seviyenin üstünde değiliz. Olumlu bir görüntü var, onu söyleyeyim. Ama henüz tamamen içimiz rahat demek için erken. Dolar bazında da bakıyorum. Dolar bazında da bakın aynı yer Biraz şurası işte geçilmesi lazım. Daha oraya biraz mesafe var dolar bazında. Dolar bazında neye denk geliyor derseniz 8000'lere denk geliyor. Yani bugün 7800'ün üstünde kapatabilir miyiz ona bakacağız. Sonra da 8000'in üstüne geçebilir miyiz ona bakacağız. Bu ikisini de yaptıktan sonra rahat bir şekilde tekrar yukarı doğru çevirdik yönü ve daha yüksek tepelere gideceğiz demek için bir de şu şeye bakacağız. Şuraya. Şu da düşüş trendinin çünkü çizgisi. İşte aşağı giderken bir sürü önünüzde engel oluyor. Bu engelleri biz bir aşağıya çevirerek yönümüzü oluşturmuş olduk. Artık şimdi bu engelleri geçmesi gerekiyor ki yeni zirveleri konuşabilelim. Yani muhtemel olarak dönebileceği demek ki 7800 var, 8000 var. Bir de şurası var. Oraya da ne zaman geliriz? 278 dolardan bahsediyoruz. Hemen hesaplayalım. 278 doları 29 alalım çünkü bu önümüzdeki 1-2 gün sonra falandan bahsediyoruz. 29 ile çarptığımızda orası da 8062. Yani 8000 seviyesi işte 8100'ü geçtik mi demek ki daha rahat bir şekilde yukarı gidiyoruz demek için artık vakit gelecek. Ama dediğim gibi buralarda henüz çok acele etmemek lazım. Çok heyecanlanmamak lazım. Buradan dönebilir, şuradan dönebilir. Yani sonra tekrar bir teyit alıp tekrar gidebilir ama genel olumlu bir görüntü olmakla birlikte henüz alım için erken, henüz teyit almadık. Tekrar yukarı gittiğimize dair onu söylemek lazım. Şimdi bir bankacılık sektörüne bakalım dedik. Mesela Akbank'a bakalım. Akbank'ta faiz ve likidite riskiyle ilgili senelerce çalışmış biri olarak ben de size bankacılık sektörüyle biraz ilgili bazı şeyleri anlatmak da yani boynumun borcu oluyor bu noktada. Birincisi bankalar kur riski almıyorlar. İkincisi faiz riskini de çok iyi yönetiyorlar genelde. Bunları türev araçlar vasıtasıyla yapıyorlar ya da başka bilançodaki bazı hareketlerle yapıyorlar. Şimdi onun detayına çok girmeyelim ama bunu neden anlattım? Bakın uzun vadede baktığınız zaman bankalarda, yani Akbank'a bakıyoruz şu an grafik olarak ama bütün bankalarda buna benzer bir grafik var. 10 yıldır bir düşüş vardı. Bu da benim en sevdiğim grafik tarzıdır bu arada. Yani bir tepe yapmış, zirve yapmış. Ondan sonra önce hızlı düşüşler yaşamış. Sonra düşüşleri giderek yavaşlamış. Taban yapmış. Sonrasında da yükselişe geçmiş bir grafik görüyorsunuz. Şimdi burada işte bu neden yaşandı son 10 yılda onu konuşalım. Birincisi enflasyon yükseldiği için, faizler yükseldiği için, faizler yükseldiğinde banka bilançoları zarar yazdığı için. Ondan sonra bir de tabii çok önemli yabancı yatırımcı çıktığı için. Çünkü bunlar büyük şirketler, büyük hisseler. Türkiye'deki para tabanı bunları bu 2013'te gördüğü seviyelere taşımaya yetmiyor. Yani böyle bir faktör de var işin içinde. Yabancı nasıl çıktı? Satarak çıktı. İşte bu grafik onu anlatıyor yani gerçekten. Ama biraz önce dediğim gibi faiz riski olarak da kur riski olarak da mesela şu an faizler yukarı gidiyor. Çok büyük riskler aslında bankalar için yok. Niye? Çünkü bunlar yıllardır hafta hafta raporlanıyor, yönetiliyor. Belli bir sınırlar içinde tutuluyor. Ve şimdi şu yükseliş trendini görüyoruz. Bakın şunu önce teknik olarak bakalım. Sonra biraz daha bu temel şeyleri konuşuruz. Şimdi bu düşüş trendini bir kere 2022 yılında bitirdiğini görüyoruz burada. 2022 yılında bu trendin dışına çıkmış ve artık yükselişe başlamış. Bir kere bu uzun vadeli görünüm açısından gayet pozitif bir konu. Şimdi sonra daha kısa vadeli bakarsak, evet, şu Mayıs'tan beri işte yükseliş. Bu Mayıs'tan beri yükseliş tabii ki düzeltmeler arada yaparaktan oluyor. Pardon, şu Mayıs'tan beri olan yükseliş. Şu tabii geçen seneki ralli. Ondan sonra seçim dönemindeki yatay seyir. Ondan sonra şimdi yine bir tepe yaptığını ve düştüğünü görüyoruz. Biraz yaklaşalım. Şimdi orayla ilgili bir konuşacağız. Şimdi bir kere burada Ekim'in başından beri bir düşüş trendi var. Yani dolayısıyla bankalarda alım için doğru vakit, eğer burası dipse çok doğru vakit olabilir. Çünkü buradan çıkıp tekrar yeni bir zirve yapmaya gidecektir. O da ben size söyleyeyim yani en az şuradaki kadar bir yükseliş demek olabilir. Kaçmış? %64'lük falan bir yükseliş. Tabii buradan alırsak bakalım kaç oluyor. Şöyle. Evet, tam da bakın şu çizgiye falan da denk geliyor. 1.53 dolar bazında gibi bir yerlere gidebilir. Yani şu çizgi de nereden geliyor derseniz şöyle çıkıp bakabiliriz. Bakın çizgi şu. Daha önce tarihleri de bakarak söyleyelim. 2001 krizinden önce ve de 2004'lerde falan gördüğü bir direnç. Aynı zamanda destek olarak 2008 krizinde çalışmış.
Ve de bizim bu çanak başlamadan evvel 2019'larda falan gördüğümüz bir zirve. Yani aynı zamanda da şu çanağın tamamlanmış olduğu yer. Dolayısıyla iyi bir yer yani. Biraz orayı beklemek için güzel bir yer. Şu düşüş trendini işte bitirdiğimizde artık alacağız ve o noktayı bekleyeceğiz diye yavaş yavaş düşünebiliriz. Şimdi buralar nedir? 1.40, 1.45, 1.44 diyelim hadi. 1.44, 30 da kur alırsak bakalım kaça gelir. Niye 30 alıyorum? Çünkü bu bahsettiğim şey daha bir ay sonra, 2 ay sonra gibi bir vakitten bahsediyorum. 1.44, 30'da kur dedik. 43.20. Evet. Yani 43.20'yi hedefleyerek şu düşüş trendi bittiği noktada Akbank'ta alım yapılabilir. Bu düşüşün bittiğini nasıl anlayacağız? Şimdi ona bakalım. Düşüşün bittiğini biraz TL olarak da bakabiliriz buna belki. Evet, çok da fark etmiyor çünkü. Düşüşün bittiğini 30-20 gibi bir seviyenin üstünde kalmasıyla birlikte anlayacağız. Yani 30-20'nin üstünde artık bu düşüş trendi bitmiştir diyeceğiz. Ve de artık biraz önce bahsettiğimiz 42'lere doğru bir yükseliş başlayabilir diyeceğiz. Peki temel bunu destekliyor mu? Yani temel tarafta ne konuşmamız lazım? Bir kere bu düşüşün sebebi biraz önce bahsettiğim tahvil faizlerindeki yükselişin ne kadar riski yönetiliyor da olsa banka bilançolarında bir tahribatı var. Ama orta vadede ben şunu düşünüyorum. Özellikle faiz tavanının kaldırılmış olması bankaların net faiz marjında bir iyileşmeye sebep olacak. Yani KKM'de neredeyse maliyet yok. Mevduattaki maliyet kredi faizlerinin çok altında. Dolayısıyla bu faizler arttıkça bankaların maliyeti düşük kalmakla birlikte getirisi yüksek kalacak ve oradaki işte bahsettiğim şey net faiz marjı oluyor. Bu banka karlılıklarına çok olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bankacılık önümüzdeki bir sene için bence doğru bir sektör. Mutlaka bankacılıktan bir hisse senedi elde bulundurmak lazım. Burada benim favorilerim Akbank ve Yapı Kredi. Yapı Kredi'ye de bakalım. Çok benzer grafikler göreceğimizi size söyleyeyim. Şöyle.
Yapı Kredi'de de işte kısa vadeli düşüş trendini görüyorsunuz. Uzun vadeye gidelim. Onda da aynı hareket var mı bir bakalım. Evet, işte uzun vadede biraz önceki grafiğin neredeyse aynısı. Bir tek 2001 krizinde çok abartılı bir fiyat hareketi olmuş. Belki burada bir devir teslim de olmuş olabilir. Yani Yapı Kredi biliyorsunuz el değiştirdi. Belki ona da denk gelmiştir. Ama şöyle baktığımız zaman aslında Akbank'la aynı grafik yani. Aşağı yukarı. 2003'lerde, 2013'lerde gördüğü zirveler var. Ve de sonrasında bir düşüş var, taban var, yükseliş trendi var. Şimdi yükseliş trendinin regresyon kanalı içine baktığımız zaman da biraz da şöyle daha yakından bakalım. Aslında alım için iyi bir yerler olduğunu görüyoruz ki alan almış bir miktar, hatta başlamışlar almaya, bir miktar buralara da gelmiş. Yani şu kırmızı bölge alım için iyi bölgelerdir regresyon kanalında. Çünkü buralar ucuzdur. Çünkü bu yukarı giden trend korunacağını varsayarsak, mavi bölgelerinde görüleceğini varsayarsak düşük kalmıştır fiyat diye düşünebiliriz. Şimdi Yapı Kredi'de de durum bu. Peki Yapı Kredi'de de yine biraz önce konuştuğumuz tabii şeyi bekleyeceğiz. Yani şu düşüş trendi bitti mi diye bakacağız, izleyeceğiz. Bu ne zaman olacak? Yapı Kredi için de fiyat konuşmuş olalım. Şöyle. Evet. Yapı Kredi için de fiyat konuşmuş olalım. Bu da 17 liranın üstünde bir seyir. 17 liranın üstünde bir fiyat gördüğümüz zaman Yapı Kredi artık tekrar yukarı gidiyor diyebiliriz diye düşünüyorum. Bir de en son şundan bahsetmek istiyorum. Bu ara çok konuşuluyor. Enflasyon muhasebesi. Şimdi şu anki normal senaryoda bankaların, finansal kurumların zaten enflasyon muhasebesinden muaf tutulacağı konuşuluyor. Ama aslında bankalarda enflasyon muhasebesine bizi de dahil edin diye talep etmiş. Bu da haberlerde geçti. Şimdi şunu duyuyorum, bazı yorumcular mesela böyle yorumlar yapabiliyor. İşte enflasyon muhasebesine girmeleri ihtimali bankalar için olumsuz fiyatlandı. Yani şu düşüşü biraz ona bağlayanlar var. Öyle değil. Enflasyon muhasebesi bir kere bankalar için geçerli olursa e, neden öyle diyor bu yorumcular? Önce onu söyleyeyim. Diyorlar ki işte çok yüksek karlılıklar gözüküyor. Enflasyon muhasebesi yapıldığı zaman bu karlar küçük kalacak. O yüzden de çok karlılık yok diye bankalar çok iyi fiyatlanmayacak diye düşünülüyor. Ama piyasa zaten bunu fiyatlıyor. Yani bankalarda şu an piyasa değeri, defter değeri olsun, FK olsun, neye bakarsanız bakın karlılığa göre çok düşük fiyatlanıyor. Çok ucuz fiyatlanıyor. Bunun sebebi de zaten bu. O karların gerçek olmaması. Bir banka için esas önemli olan öz kaynak karlılığıdır. Yani sen öz kaynağını enflasyona göre büyütebildin mi? Küçüldün mü? Şimdi öz kaynak karlılıkları %30'lardayken, 40'lardayken Ama enflasyon %60'tayken tabii bankalar olumsuz fiyatlanabiliyor. E, ama dediğim gibi bu fiyatların içinde. Peki enflasyon muhasebesine bankalar dahil olursa ne olur? Bir kere bu yazdıkları karlar çok daha ufalır. Okey, doğru. Bu nedir? Bu da ne demek? E, daha az vergi verirler. Yani şu an özellikle de kurumlar vergisi bankalar için %30'a çıkarılmışken bence enflasyon muhasebesine dahil etmek onları devlet istemeyecektir. Ama ederse bu bankalar için çok pozitif olacaktır. Onu söyleyeyim. Yani bankalar %5-10 sırf bu haberle gidebilir. Çünkü %30 civarı yıllık karından kayıp oluyor vergi bankalar için. Bunun olmayacağını düşünürseniz gerçekten çok pozitif olabilir. E, bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.